İnci Hanım merhaba.
Merhaba.
Bizler İnci Şen'i tanıyoruz. Ama izleyicilerimiz için sizden bir İnci Şen'i dinleyebilir miyiz?
Tabii. İnci Şen gençlik döneminde konservatuar okumak istedi. Baba da oyuncuydu bildiğiniz gibi.
Melek Hanım tımarhaneye girsin, sen de hakkını alırsın.
Sağ olun.
<laughs> Bunlardan hangisi benim sahte oğlum?
Söyledim ya baba, işte karşıdaki.
Ulan damat, vallahi çok namussuzsun.
Aman rica ederim, sen benden daha namussuzsun. <laughs>
Fakat o zaman daha İstanbul'da konservatuar açılmamıştı. Ankara'da vardı sadece devlet konservatuarı. Ve babam ben Ankara'ya yollamam dedi. Öylece konservatuar hevesim kursağımda kaldı. Burada üniversite oku dedi. Ondan sonra dolayısıyla ben İngiliz filolojisi çok istemiştim. Fakat oranın kontenjanı çok azdı ve yetmiyordu puanım. Sonra neyse orası burası derken o zaman kendimiz ayrı ayrı müracaat ediyorduk. Üniversiteye böyle sıralama yoktu. Sonra ticari ilimleri kaydettirdim. Hani daha çalışma hayatına uygun filan diye. Dolayısıyla öyle bir eğitimden geçtim. Sonra evlendim, çocuğum oldu, çalışma hayatım oldu. Ve unuttum tabii oyunculuk hevesini. Ama sonradan kısmet oldu yine de.
Evet. Şimdi onu söyleyecektim. Çok değerli sanatçı Ali Şen'in kızısınız, Şener Şen abiniz. Nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Nasıl bir ailede büyüdünüz?
Şimdi biz klasik bir Türk ailesiydik. Yani oyuncu, babam oyuncu ama öyle bir şey yok hani. Hayatın içindeyiz. Sadece mesleği o. Evini geçindirmek için oyunculuk yapıyor. Zaten kendinde öyle bir hava olmadığı için bizde hiç öyle bir hava yoktu. Gayet normal geliyordu bize. Ama çok hoşuma gidiyordu küçükken de aklımın erdiği zamanlarda. Böyle işte galalara giderdik. Türk filmlerinin çok çekildiği zamanlarda onlar filan. Çok hoşuma giderdi. Babayla beraber, anneyle beraber galaya gitmek, orada babayı ekranda görmek filan çok hoşuma giderdi. Belki de öyle bir duyguyla işte hep hani ben de oyuncu olayım istedim doğal olarak. Hani ortam neyse ona yatkın oluyor çocuklarda.
Ama okuyamadınız sanıyorum. İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ne girmişsiniz diye biliyoruz.
Evet, evet, oradan mezun oldum. Sonra mezun olduktan sonra evlendim.
Sonra tabii normal işte şirket, ofis hayatına başladım. Bir tane kızım oldu. Yani hayat ilerledi.
Ama size yıllar sonra tekrar oyunculuk kısmet oldu.
Kısmet oldu, evet. Bu gerçekten kısmet oldu ve bir hediye oldu benim için. Gerçekten öyle oldu. Ben erken başladığım için çalışma hayatına erken de emekli oldum. Sonra işte bir şey yaptım. Birazcık arkadaşlarım falan dolaştım. İşte bir seyahatler falan yaptım. Yurt dışında arkadaşlarım vardı. Onlara gittim kaldım biraz. Sonra dedim ki böyle yine bir hafif bir iş olsun, şey yapayım hani. Boşta durmayayım, gencim. Evet yani çalışmak da istiyorum. Sonra bir tane arkadaşımın tanıdığı bir yere, yani işte eniştesinin olduğu bir yere bir girdim. Orada işte şey yapıyorum, çalışıyorum. Sonra o arada en son emekli olduğum iş yerinden bir arkadaşım vardı. Onunla ara ara konuşuyorduk filan. O şey yapmış. O da emekli oldu, erken emekli oldu, ayrıldı. O bir ajansa yazılmış. Sonra bana da dedi ki bak ajansa yazıldım, ne güzel böyle işte sahnelerde böyle davetliler filan işte gidiyoruz. Hem vakit geçiriyoruz hem güzel oluyor filan, hoş. Sen niye işte duruyorsun dedi. Ay, yok dedim, ben artık unuttum yani bu işleri. Ne demek canım dedi. Sen yapmayacağını kim yapacak dedi. Yok yok dedim. Yani istemiyorum. Ya biz bir buluşalım dedi. Bir buluştuk ondan filan. Beni götürdü. Ve götürdü. Evet arkadaşıymış filan. Neyse yazıldık. Ben döndüm geldim işe devam ediyorum yine. Sonra haber geldi. Evet, Melek Baykal'ın oynadığı bir diziydi hatta, hiç unutmuyorum. İlk gittiğimiz şey sahne onun böyle bir doğum günü sahnesi, hani böyle arkadaşlarının filan davetli olduğu işte lüks bir evde filan. Ondan sonra işte fantezi kıyafetler filan getirin dediler. Gittik orada böyle güzel oynuyoruz filan. Sonra size de konuşma da verelim dediler. Olur dedim. İşte öyle şey replikli filan oldu, diyaloglu.
İlk rolünüz oydu.
Diyaloglu figürasyon oldu. Ay öyle başladı, pıt pıt gelmeye başladı. Ara ara gittim gittim filan, sonra iş ilerlemeye başladı. Evet.
Sonrası sizi zaten birçok projede gördük.
Evet, Enis Fosforoğlu'yla, rahmetli Enis Fosforoğlu'yla biz Keloğlan diye bir tane böyle bir filmde beraber oynadık.
Şu koca dallar pilav olsa, minareler kaşık olsa, akan çaylar da hoşaf olsa, bizim keleş yemek bulamaz, Yemen'e gider vallahi. Enis Bey o zaman bana dedi ki, tiyatroya gelmek ister misin dedi. Ay çok isterim dedim. Öyle işte Enis Bey'in bir kursları vardı. Onlara da bir süre devam ettim. Hani bir şeylik olsun, bir eğitim süreci olsun diye. Sonra onun tiyatrosunda 2-3 tane oyunda rol aldım. Güzel bir süreç geçti. O dizilerde de oynamaya başladım filan. Çok güzel yani eğitimle alamadığım şeyi doğaçlamayla yapmış oldum. Çok mutluluk verdi bana tabii, hediye gibi oldu benim için.
Harika. Peki, abiniz Şener Şen ne dedi bu duruma sizin oyuncu olmanıza yıllar sonra?
Ay evet, şimdi işte ben şeyi söyleyince, ay abi böyle işte arkadaşım beni ajansa götürdü, bir iki bölüm minik şeylere gittim filan dedim. İyi oyalanırsın işte bak fena mı dedi. <laughs> İyi iyi dedi ya, senin de hoşuna gider zaten dedi filan. Sonra ana kasta bir rol geldi. O zaman telaşlandım tabii. Hani küçüklerde tamam gayet rahat yapıyordum. Ama böyle bir sorumluluk gelince abi dedim böyle bir şey oldu. Ne olur gel bana bir şey yap, yardım et dedim. Bir bak bana dedim. Yani işte anlattım, rolü anlattım filan işte şeyini. Ondan sonra bir de işte senaryo gelmişti önden. O senaryodan biraz okudum oynayarak filan. Tamam canım, daha ne yapacaksın? Gayet güzel, gayet, <laughs> gayet güzel, gayet güzel. Hadi tamam dedi. <laughs> Öylece işte devam etti.
Birlikte hiçbir projede yer aldınız mı?
Ya abimin genelde erkek oyuncu ağırlıklı oldu projeleri biliyorsunuz. Zaten o yani bir tane iki tane oyuncu da zaten beni seçecek halleri yoktu. Daha kıymetli oyuncuları <laughs> seçtiler. Doğrusu doğruya doğru tabii. Sonra ben şey yaptım, dedim ki ne olur bir tane ufacık da olsa bir aynı karede gözükelim bir şeyde dedim. Gönül Yarası'nda bir hemşire rolü verdiler bana.
Tamam takoz, anladım. Kapatıyorum, gelince konuşuruz.
Yavuz abi verdi. <laughs> Öyle rica ettim işte, biz de gelmişlerdi bir yılbaşını geçirmeye falan. O zaman ay ne olursunuz dedim ya. Ben bir şey istemiyorum, bu kadarcık istiyorum.
Babayla çünkü olmadı, kısmet olmadı. Babamın hiç yani haberi bile olmadı. İstemediği şeydi.
Keşke çok genç yaşta başlasaydınız oyunculuğa ya da konservatuvara babanız izin verseydi rahmetli.
Keşke, keşke. Aslında şöyle de bir şey olmuş, yani destek de almışım aslında Ankara konusunda. Cüneyt Gökçer'le, rahmetli Cüneyt Gökçer'le bir tarihi filmde oynuyordu babam.
Ey taşlar, topraklar! Öküzlerin emanetini üzerime almıyorum, şahit olun. Taşları, toprakları şahit tutuyorsun ha? <laughs>
O sürece denk gelmiş işte benim o konservatuara gitmek istediğim döneme. Demiş benim kız istiyor filan konservatuar. Ya yolla demiş, biz Ankara'dayız nasıl olsa ilgileniriz filan. Ama babam yine tabii güvenememiş. Gerçi sonradan sinema sektöründe evden kaçan kızlar, işte bu sektöre merak edip gelen kızlar, setlerde babamın gördüğü hani mahvolmuş genç kızlar görüyordu. Sonradan hak verdim yani bunları algılayınca, düşününce. Korkması normal tabii. Burada olsa, İstanbul'da olsaydı, şanssızlığım yani İstanbul'da henüz açılmamış olmasıydı. Dolayısıyla da yani herhangi bir üzüntü duymadım. Yani baba da baba olarak hak verdim ona da, evet.
Sizin de bir kızınız var. Şener Şen'in aynı şekilde diğer abinizin. Ama hiçbiri oyunculuğu tercih etmedi, değil mi?
Etmediler. Hiç kimse istemiyor oyuncu olmak. Herkes farklı eğitimlerden geçti. Zaten hani kendi evladı bile, Şener abim kendi kızı bile hiç heveslenmedi. Dolayısıyla gayet normal bir şey bu yani.
Böyle tekrar bir çocukluğunuza gideceğim. O şimdi baba oyuncu, sürekli setlerde. Anneniz ev hanımı mıydı, çalışıyor muydu?
Ev hanımıydı annem, evet. Annem aslında çok öğretmen olmak istemiş, yani okumak istemiş ve öğretmen olmak istemiş ama baba yokmuş başlarında. Anneanne 3 tane kızı varmış ve o anneanne kendi gayretiyle bakıyormuş onlara filan. Dolayısıyla işte ortaokula gitmiş ama sonrasında devam ettirememiş. Anneanne sonra da çok erken yaşta evlendirmişler. Ama annem de çok böyle medeni bir hanımdı. Öğretmen olsaymış da çok yakışırmış rahmetliye. Böyle döpyesler falan giyerdi. Böyle çok hoştu, zarif giyinirdi. Düzgün konuşur. Bizim evde zaten hiç Adana kökenli bizim ailemiz. Hiç Adana lehçesiyle konuşan olmadı bizde. Yani orada Orada öyle Adana'nın bir lehçesi var ya hani biliyorsun mu, ediyorsun mu filan diyor.
Gelir mi?
Ha, biliyor musun filan diyor. Bir de şey yani Arap kökenli olanların daha gırtlaktan kalın vurgulu bir lehçeleri var filan. Babam da eğitim görememiş, anneleri çok erken vefat etmiş filan. Dolayısıyla babam da konservatuar istemiş, Ankara'ya gitmek istemiş. Hatta Mustafa Sağyaşar arkadaşıymış. Mustafa Bey gitmiş, babam gidememiş çünkü anne vefat etmiş çok erken. Dolayısıyla hayat başka. Babamın da tesadüfen normal işte geçinmek için bir sürü fabrikada çalışmış, marangozluk yapmış, dükkan açmış filan. Marangozluk yaparken halk evine dekor hazırlamaya başlamış ve sonra oyunculuğa geçmiş. Babamınki de öyle bir hikaye. Çünkü o zaman zaten hani hevesliler de çok fazla yok. İşte şehrin belli başlı insanları filan hani o müzik korosunda işte şarkı söylüyorlar, tiyatro kolunda filan. Baba da bakmışlar, ona da rol vermeye başlamışlar. Dolayısıyla babamın hayatı değişmiş. Sonra İstanbul'a geldikten sonra yine fabrikada çalışmış. Ve orada ses tiyatrosu diye eskinin meşhur bir ses tiyatrosu var. Onda da çalışmaya başlamış aynı zamanda. O bir kere içine girmiş tiyatro aşkı.
Evet.
Dolayısıyla sonra sinemaya geçince, ben doğduktan sonra oluyor bunlar. Sinemaya geçince artık da fabrikayı bırakmış. Sinema başlayınca da artık çok yoğun bir şekilde çalışmış. Enteresan yani, babamın da enteresan. Benim de birazcık öyle oldu gibi.
Babanızın kaderi gibi olmuş aslında biraz da sonradan.
Öyle gibi oldu. Sonunda yani kısmet olması çok hoş bir şey.
Evet.
Bu bana ikinci bahar hediyesi diyorum ben. Ve çok büyük mutlulukla karşılıyorum bu hediyeyi ve çok mutluyum böyle bir imkan olduğu için.
Sizi de ekranlarda görmek çok güzel. İnşallah uzun yıllar ekranlarda olun. Biz de sizin bu güzel enerjinizi, gülen yüzünüzü hep izleyelim.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok mersi.